19, 19, 19, 19. Yani kendisi diyor ya. Onlar teslim olanlar diyorlar ya. Eşhedü en la ilahe illallah. Ulan bu niçin 12? 12 şeydir, harftir. Niçin bu 19 değil? Yani mantıklı bir soru değilse deyin mantıklı değil. Ama bunlar demiyorlar mı mucize 19? Demiyorlar şehadet kelimesi la ilahe illallah'tır. Veya işte herhangi, yani önemli olan Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem abduhu ve resuluh, yani Muhammed Resulullah dememek lazım. O şirktir. Peki tamam. Bu çok önemli olan 19 mucizesini şöyle bir sorayım. Acaba şehadet kelimesini de neden 19 harf yapmadı? Yani 19 yapsaydı veya 19'un ne bileyim 2 katı, 3 katı, ne bileyim 50 katı. Yani biraz düşünün. Bunlar ne dediğini biraz düşünün. Bakıyoruz 12'dir. 12 imamın sayısı gibi. Muhammed Resulullah da aynı sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. O da 12'dir. Aynı 12 imamın sayısı gibi. Ama biz kalkıp bunu şey etmiyoruz. Ama onlar yok. Her şey 19'dan ibaret. Lan 19 imam çarpsın sizi ya. Öyle bir şey mi olur ya? Yani getiriyorlar Kur'an-ı Kerim'i 19'a uyduruyorlar. 19'u Kur'an-ı Kerim'e uydurmaya çalıştılar. Uymadığı için kalktılar, tuttular. Kur'an-ı Kerim'i 19'a uydurdular ya. Öyle bir mantık yani. Allah Subhanahu Teala'nın iki ayetini hiçe sayıyorlar. Ve öyle onların alın kitaplarını, Tövbe suresinin sonuna bakın. 228 ile ve 129 ayeti inkar ediyorlar. Neden? Çünkü öylece 19 mucizeleri çöküyor.